Marmaris özellikle Hisarönü geçtiğimiz hafta sonu sağanak yağışın etkisi altında kalmış ve bölgede milyonlarca arı telef olmuştu. Muğla Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı Ziya Şahin, Marmaris'te sel nedeniyle arıları telef olan arıcıların zararını telafi edebilmek için çözüm aradıklarını belirtti. Marmaris'te önceki hafta pazar günü yaşanan su taşkınları Hisarönü Köyü, Değirmenyanı Mahallesi ve Bozburun beldesinde maddi hasara yol açarken çok sayıda arı kovanı sel sularına kapıldı. Bölgede arıcıların binlerce kovanı sular altında kalırken milyonlarca bal arısı telef oldu. Muğla Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı Ziya Şahin yaptığı açıklamada arıcılarımızın zararını nasıl telafi edeceğiz diye düşünüyoruz. Bu bölgede yirmi beş otuz arıcımız büyük miktarda zarar gördü. Gelecek yıl bunun bal üretimine negatif olarak yansıması sorun olacaktır. Devletimizin arıcılarımıza destek çıkmasını bekliyoruz. Zarar tespit edildikten sonra diğer doğal afetlerde ve hayvan ölümlerinde olduğu gibi arı ölümlerinin de afet kapsamına alınmasını bekliyoruz dedi.